Merhaba arkadaşlar. Öztürk ben. Şu an size L tipi kesik Angel'ın, ki bu F serisinde şu anda çıkan son F serisindeki B M W'lerde çıkan F serisinin Cotton Angel Multicolor ürününü gösteriyorum. üç tane farklı ebatı var. yüz milimetre, yüz yirmi milimetre ve yüz otuz beş milimetre. Ürün universal olduğu için bunları araçlarınıza takmanız çok kolay. Bunları ikili, bir büyük bir küçük ya da en büyükle küçüğü ya da büyükle ortayı bu şekilde takabilirsiniz. İsterseniz bunları farlarınıza ve aynı anda sinyallerinize de takabilirsiniz. E, sis farlarınıza. Takım halinde yanabilir. E, tek kumanda olduğu için hepsini tek kumandadan şey yapabilirsiniz. Hepsinin hızları farklı olduğu için, hız ayarları farklı olduğu için bu şekilde e, aynı anda yanmıyor. Bunu siz e, bir kere aynı e, hızı ayarladıktan sonra her zaman beraber aynı ışığı yakacaktır. on altı renkli olduğu için renklerini yakıyorum. Kırmızı, sarı, yeşil, işte mavinin açık tonu, mavi, mor ve bilimum diğer renkleri mevcut. Bunları farklı şekilde uzaktan kumandadan yakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ortam aydınlık olduğu için çok net de ışık veriyor. Bu şekilde araçlarınızda kullanabilirsiniz. Ürün almak için uygunmarket nokta com web sitesinden ya da WhatsApp hattından bana ulaştığınız takdirde yardımcı olabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.